Yeni bölümden merhaba. Ben çıktım, biraz demir topladım. Şöyle girdim. Önce o demirleri erittim. Onlarla fırını iki seviye yaptım. Şimdi Blacksmith'i iki seviye yapacağım ama çelik üretmeye başladık. Kitap lazım. Çöle girmişken hem demir topluyorum hem eve girerim ev bulursam diye. Bakalım. Burayı da alacağım. Bir daha demir almayacağım şu anda. iki yüz tane olmuş üzerimizde zaten. O şimdilik bize yeterli. Hatta şu çölden bir çıkış yapsak çok sıcakladı. Yakınlarda çok ev yok çünkü. Şuraya girelim. Buradan kitap çıkartırız herhalde. Ama lootladık sanki burayı ya. Şöyle hızlıdan bir girelim bakalım. Kitap çıkan yerler varsa. Çok detaylı loot yapmayacağım. Bizim için bir iki tane kitap bulabilirsek yeterli. Bu kadar mı?
Çok güzel oldu iki tane birden. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Evet. Bu ne diyor? Robotik iki tane vermiş. Birini kullanalım. Kaç oldu? iki yüz elli. Gayet güzel. Bak, iki seviye böyle oldu. Şuradan bunları da eritmeye başlayalım. Sillerimizi alalım. Hatta önce biraz brick lazım bize. Brick için modumuz neredeydi? Ya da var mıydı? Brick. Sen şimdilik dur biraz. Sen gel. Ondan bir yüz tane üretelim. Şimdi bizim burada eksiğimiz ne kalıyor? Brick, aynen. Bunu alalım. Upgrade diyelim. Blacksmith iki hayırlı olsun. Burada ekstradan yapabildiğimiz şeyler vardır illaki. Şimdi Workbench ikiye bakalım. Ne istiyor? Bu da kitap istiyor. Mandal istiyor. Mandal şeması bulmuştum ben. Bakalım bir. Gear, çelik. Neyse, sıkıntı yok. Bunu ürete dursun bu. Şöyle fazlalığımızı buralara koyalım. Yine çok oyalanmadan bu üstümüze dursun, değiştireceğiz. Aha, bu on milim kullanıyor. Aynen. Hmm. Şöyle koyalım. Şu işe yaramaz. Bunu şunun yerine koyalım. Bu yanımızda dursun. Seni de şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Rastgele kalanları koyalım. Şimdi yemek, yemek, yemek.
Şöyle bu dursun. Sen git. Üstümüzde fazla ağırlık yapmasın bunlar. Okey. Şimdi en başa döndük. Bunu niye iki level yaptık şimdi biz? Bir şey için gerekiyordu. Yapana kadar unuttum tabii ki de. Carpentry. Yine bol bol kitap lazım. Bunun için ne istiyor? Yine kitap. Research. Yine kitap. Yine kitap. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir görev alalım, görev yapalım.
Something bothering you? There's this complicated good deal. I hope you have a game plan.
Orada görüşürüz. Başlayalım şimdi. Bugün bir iki görev yaparız herhalde. Şöyle şununla girip hızlıca temizleyelim. Hem yetişsin hem oyalanmamış oluruz. Buradan direkt aşağı iniyor. Önce şuraları temizleyelim. Ablacım ne yapıyorsun ya? Ben sana böyle mi davranıyorum? Ben sana güzelce kafana sıkacağım acısız bir şekilde. Hoş geldiniz. Güle güle. Seriden. Şimdi bizim dokuz milim mermimiz evde vardı. Şöyle yedekte bu dursun. Hadi inin aşağıya. Çok da inmeyin de.
Seriden kalkalım. Ağacın var. Pardon pardon. Sana bir mermi daha harcamayacağım. Şu çantaya bakalım. Boru değil mi bu? Boru. Hiç sevemedim şu boruyu ya. Boru silahların hepsi bence leş. Dedim ya çıkartalım. Bir de şuraları lootlayalım. Bir görev daha akar. Ver kitap ver. Bol bol kitap ver bize, güzel. Bunu giyelim. İki kitap istiyorum senden en az. Çok güzelsin. Şimdi nehir malzememiz nerede? Onu bulalım gidelim. Burada aşağıda bir yerde görünüyor ama. Nasıl yani? Ben mi göremiyorum? Bu katta, bu hizada. Evet. Gidelim görevi verelim. Orada görüşürüz.
Tamam. Seriden yeni bir görev alıp bunu da çıkaralım hemen.
Uh, I don't care what folks say about you in the wasteland.
Muşta.
You're almost okay in my book.
Diğeri zaten var. Gerek yok. Şöyle gündüz geri kalanlardan
You got time to do <laughs> well. I'll be goddamn. I didn't think you had the guts.
sana güle güle. Orada görüşürüz. Şimdi burayı da seriden ufak lootlara bakmadan büyük bir lootlayarak hızlıca buradandır diye umuyorum. Bu işaret yok ama bakalım şöyle bir önce. Aynen orası görünüyor. Suyumuz var mı? Şunun yerine şunu koyalım. Su yok da bir tane şundan sulu et yemiş olalım. Şuradan hızlıca yine aynı pompalıyla kapatarak kütere. Onu köşe kapımda mı oynuyoruz? Gelsene buraya. Buradan güzel bir kıyafet alır mıyız? Ya açalım, çıkışımız kolay olsun diyecektim. Adamın girişini de kolay yaptık. Neyse. Pompalıyı iptal ediyorum şu anda. Ya yılan kardeş. Bu mermimizi boşa harcamayalım. Bu da güzelmiş. Seri vuruyor. Kahvemiz bitti. Kahve olsaydı iyiydi.
Seni de açalım. Bu arada duyan, buraya kadar dinleyen varsa bu U S B sök tak meselesini çözdüm. Ee, taktığım port çekmiyormuş. üç sıfıra taktım. üç sıfıra takınca düzeldi. Herhangi bir sök tak uyarı bağlantı şey hatası vermiyor. Şu anlık. Çok vurma, çok vurma. Şöyle seriden. Böyle buradan git diyor ama. Uzak mı burası? Değil. Neyse gidelim buradan. Bunları falan söküp parçalamayacağım. Geç kalmayalım. Yoksa bizi burada yalan ederler. Güzel seri oldu. Şunu kırmaya çalışsam çok mu uzun sürer diyecektim. Yeni demir kazmamız da geldi. Bakalım deneyelim. Çok uzun sürmezse onu koyalım. Kasa açmıyorduk çünkü elektroşok, info screen, elektroşok kullanır mıyız ki ya? Abi ne olur ne olmaz. Onu okuyalım da. Her şeyi de kurguya çevirmeyelim. Çıkışımız burada güzel. Buraya baktık. Buna bakalım. Şimdi nerede bu? Şunları bir parçalayalım. Bunu giyersek. Bunda ne var? Bunu bir değiştirelim.
Sığınak koyalım. Bakalım kaç vuracak. Çok az vuruyor. Niye bu kadar az vuruyor? Kırılmaz ya. Anahtar çıkmadı değil mi? Çıkmadı. O zaman yapacak bir şey yok. Eve gidelim. Sizden bir kitap çıkar mı be? Tabii ki çıkmaz. O zaman görev verirken görüşürüz. Para verdik. Şimdilik Muş'ta işimizi gördü ya. Muş'ta kullandım.
A nickel ain't worth it. Well, I guess you ain't so bad. Here's a little something for your trouble.
Iron. Hmm. on sekiz otuz altı. Ağrı kesici var ya, ona gerek yok. Aa, tuzak, küçük motosiklet, madenci, yakın dövüş. Ve otuz dokuz adet maymuncuk. Tuzak istemiyorum. Şimdilik bisikletimiz de var. Bu da sadece parça verdiği için bence gerek yok. Madenci kaskımız da var. Hadi seni alalım. Aha, yeni trader açıldı.
Can you do something fantastic?
Bunu artık diğer bölümde oraya da gidelim.
I hope you can pull it off.
Üzerimizi hızlıca boşaltalım. Önce şunları alalım. Seni de alalım. Seninle yer değiştirip Steel, Steel, Iron. Bundan doksan tane daha üretebiliyoruz. Lead şimdilik dursan. Steel. Bundan bir tane. Şimdi doksan tane üretecek. Ortalama iki yüz kırk tane olsa. Biraz steel yanımızda bulunsun ya. yirmi beş tane de sen üret. Okey. Şuralara bir koyalım.
Hatta görmüşken şunu alayım ben. Bu da yanımızda dursun. Kasamıza gördüğümüz zaman iş görür. Bakalım. Yemek yemek. Bunlar. Sende yer var mı? Yine yer sıkıntısı çekeceğiz. Siz ikiniz buraya. Sen dur. Sen buraya git. Şuradan. Ama bu da dursun ya. Bize lazım olacak. Ben silahı bırakayım. Yoksa mermiyi bitireceğim yine. Şöyle yapalım. Sen de buraya git. Şöyle sırayı biraz düzenleyelim. Okey. Şuradan biraz çerçeve yapalım. Yanımızda dursun. Scrap değil. Wood frame beş beş. Bir on tane üretelim. Yemekler dursun. Sen de dur. Sıkıntı olmaz. Dedenin sosunu atalım şuraya. Evet. Bunu iki yaptık. Bunu iki yaptık. Bayağı malzeme topladık. Bunları erittik falan. Bakalım burada. Bunlar iki yapabiliyor muyduk? Bunu zaten yapılmıyor. Mandal ve dövme demir. Bakalım bir yapabiliyorsak hızlıca bunları da yapalım. Gear kaç tane istiyor abi? Mandal. Mandal, mandal, mandal. dört gear, dört dövme çelik. Onu burada mı yapıyorduk? Dövme çelik. Kaç tane istiyordun abi? Ya şunu pinlemeyi hep unutuyorum. Pinle şunu. Onu değil bunu. Bir tanemiz vardı. Dört tane bundan pinledik ama burayı göremiyoruz. Dört de dövme çelik.
Steel lazım. Şunları alalım. dört tane. Nerede? Workbench'te yapıyoruz. Gel abi buraya. Üret bakalım. Bizim parçalama tezgahı ne istiyordu? O değil. Bu. Bunu istiyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Workbench üçte yapıyoruz. O daha uzun iş. Şimdi bunda mandalı bulduktan sonra neyimiz eksik kalıyor? Dövme demirimiz eksik kalıyor. kırk dört adet. Yapabiliyor muyuz kırk dört adet? Tabii ki de. Yapalım. Workbench'de iki yapıp videoyu burada bitirelim. Yaparken sana bir yakıt ilavesi var mı? Dandik odunlarımızdan. Bir işe yaramıyormuş. Yo, burada parça odunumuz bayağı birikmiş. Parça odun. Gelin buraya, otuz sekiz dakika güzel. Şuradan yine on tane daha üretelim. Yapmayın işte. Niye yapıyorsunuz böyle? Ben silah kullanmak istemiyorum. Yoksa hepsi toplanacak. Sen oralara vurdur, yapacak bir şey yok. Şunla şurayı kapatamıyoruz değil mi? Abi nereden toplandı bir anda? Elim ifşa oldu arkadaşlar.
Önemli değil, onlar olursun orada. Köpek de buradan çıkamaz. Seni durduralım. Seni alalım. Seni upgrade. Mandal. Mandalımız nerede? Burada. Burada burada. Okey. Tam şekli de güzel oldu. Daha iyi şeyler yapmak dileğiyle. O zaman bölümü burada bitirelim. Hoşunuza giderse beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz.